Selamun aleyküm. Kasım ayındayız. Zeytinlerimiz pazara gelmeye başladı. Şöyle iri olanlardan, yumuşak olanlardan şöyle yarım kilo aldım. Bunların çekirdeklerini çıkartıp, evet, yumuşak. Evet, şimdi birkaç gün balkonda şöyle kurusun. Sonra çıt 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 kıracağız. Evet, çekirdekleri kırmaya başladık. Zeytin çekirdeğini kırmak için boru kesme aparatı denilen böyle bir şey buldum. Bir örnek göstereyim. Yani başka seçenek yok gibi ama şöyle. Evet, çıtladıktan sonra şöyle açıyoruz. Böyle çıkartıyoruz. Tabii çıkmıyor çünkü şiş nemli. Şöyle bir gün kurusun. Kuruyunca bu zaten kendiliğinden çıkacak. Heh, çıktı zaten. İşte çekirdek bu. Evet, bir gün beklediler. Nemini çekti, kurudular. Hepsi çıktı. Kabuğundan çıkınca artık toprağa ekme zamanı. Evet, zeytinlerimizi torf, Hindistan cevizi torfuna koydum. Yumuşak bir malzeme. Herhangi bir mantarlaşma olmuyor. Şimdi Kasım ayındayız. Kasım'ın on üç havalar soğuyacak. Kasım, Aralık, Ocak kış aylarında çimleniyor arkadaşlar. Başka seçeneği yok. Evet, zeytinlerimiz Şubat, Mart aylarında çıktı. Şu an Mart'ın yirmi altısı. Evet, zeytinlerimizin son durumu böyle. Büyümeye devam ediyorlar.